Evet, şurada güzel bir villalar var. Tabii bu satıldı. Şu öndeki satıldı. Şurada devamı var. Böyle şey gibi gidiyor. Tabii ki biz bunların sonra ileriki zamanda bir e, gene drone'du şeyde yapacağız. Şöyle burada bir manzara var. Evlerden tabii ki biraz daha farklı gözüküyor. Tabii burada direkt ben biraz evler iç içe. İç içe oldu. Burada fiyat çok güzel. Çok güzel fiyatlar var. Evet, birazdan o boş kalan evlere gireceğiz. Şimdi doluya girmeyelim. Bu satıldı zaten. Örnek evde satılmış. Ee, manzara gerçekten e, villalardan, üst konumlardan güzel. Burada tabii denizi görmeyen yerler de var. Denizi görmeyen yerler de var. Ee, şimdi Ramazan Bey gelecek. Ee, hem o villaları gezeceğiz birlikte. Kalan villaları. Hem de e, devamlı bu fiyatlar konusunda tekrar gene bir tekrardan bir fiyat alacağız. Bir fiyat değişkenliği var mıydı diye. Evet. Çok harika.